Areda Survey araştırma şirketi İDEF'ten sınır ötesi operasyona, Gazze'den İsrail'e dış politika ve savunma sanayini Türk halkına sordu. Artık Batı'ya güvenimiz kalmadı diyen halk İsrail'in bir gün Türkiye'ye de saldırmasından endişeli.
Türk halkı dış politika ve savunma sanayini değerlendirdi. Batı'ya güven azaldı, tehdit algısı yükseldi. Türk araştırma şirketi Areda Survey dış politika ve savunma sanayi konularını sokağa taşıdı. Katılımcılara ilk olarak İstanbul'da düzenlenen ve ülke genelinde büyük ses getiren İDEF Hava Savunma Fuarı soruldu. yüzde elli dört virgül yedilik bir kesim fuarın Türkiye'yi dış tehditlere karşı daha güvende hissettirdiğini belirtti. Peki vatandaşın Suriye'de Y P G'ye karşı tutumu ne? Araştırmaya göre Suriye'de olası bir Y P G özerklik ilanına ilişkin yüzde yetmiş virgül iki oranda Türkiye'nin askeri müdahalede bulunarak bu gelişmeyi engellemesi gerektiği savunuldu. Orta Doğu'daki bir diğer kritik konuysa Suriye Devlet Başkanı Ahmet El-Şara'ya yönelik suikasttı. İsrail'in Şara'ya yönelik suikast planını engelleyen Milli İstihbarat Teşkilatı'nın operasyonu da kamuoyunda destek buldu. Katılımcıların yüzde altmış iki virgül üçü MİT doğru bir adım attı dedi. Batılı değerlere karşı güvende ise azalma olduğu görüldü. Gazze'deki katliamlar ve açlık nedeniyle yaşanan ölümler, Batı'nın demokrasi ve insan hakları söylemlerine duyulan güvene sert bir düşüş olarak yansıdı. Katılımcıların yüzde yetmiş virgül yedisi bu değerlere tamamen güvenini kaybettiğini belirtti. Son olarak çarpıcı sonuçlardan biri ise İsrail'in bir gün Türkiye'ye saldırabileceği konusunda elde edildi. Katılımcıların yüzde